Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda ister kahvaltıda isterseniz de yemekte tüketebileceğiniz içi boş, yumuşacık pita ekmekleri yapıyorum. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Karıştırma kabıma bir su bardağı ılık süt alıyorum. bir çay bardağı yoğurt ve bir çay bardağı ılık su ilave ediyorum. bir çorba kaşığı çok tepeli olmayacak şekilde toz şeker ekliyorum. bir paket instant mayayı da ekledikten sonra öncelikle karıştırma kabındaki malzemelerin karışmasını sağlıyorum. bir su bardağı un ilave ediyorum. Güzelce karıştırıp mayanın daha iyi aktive olmasını sağlamak için karıştırma kabının kapağını kapatarak on on beş dakika dinlendirerek ön mayalanma yapıyorum. Süre sonunda üç çorba kaşığı zeytinyağı ekleyerek karışmasını sağlıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitrelik klasik su bardağı, çay bardağı ise yüz mililitre. Yavaş yavaş un ilave ederek ekmek hamurumu hazırlamaya devam ediyorum. Ele yapışmayan yumuşak özlü bir hamura ihtiyacım var. Unun kalitesine göre ve yoğurdun kıvamına göre alacağı un miktarı farklılık göstereceği için unu yavaş yavaş eklemeye özen gösteriyorum. Mayanın aktive olmasını engellememesi için tuzu bu aşamada ilave ediyorum. Kaşıkla hamuru toparladıktan sonra kaşığı çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ekmeklerimizin yumuşacık olabilmesi için hamurun çok sert olmamasına özen gösteriyorum. Bu ekmeklerden iyi bir sonuç alabilmemiz için güzel yoğrulmuş ve mayalandırılmış yumuşak kıvamlı bir hamura ihtiyacımız var. Bu yumuşacık ve lezzetli ekmekleri isterseniz kahvaltıda sevdiğiniz kahvaltılıklarla veya günün herhangi bir saatinde sevdiğiniz ürünlerle servis edebilirsiniz. Hamurum artık toparlandı ve istediğim kıvama geldi. Özlü bir hamur olabilmesi için birkaç dakikada tezgahta yoğuruyorum.
Hazır olan hamurumu tekrardan karıştırma kabına alarak üzerine örtüyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Mayalanma süreci ortamın ısısına göre farklılık gösterebilir. Mayalanan hamurumu tekrar toparlayıp yoğurarak havasının çıkmasını sağlıyorum. Bu işlem ekmeklerin maya kokmaması için önemli. Hazır olan hamurumu uygun boyutlarda bezelere ayırıyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Ben bu ölçülerdeki hamurdan on tane pita ekmeği hazırladım. Bezeleri eşit büyüklüklerde almaya özen gösteriyorum. Hazırlamış olduğum bezelerin üzerine örterek on on beş dakika dinlendiriyorum. Dinlenen bezeleri az miktarda un kullanarak çok inceltmeden açıyorum. Bezeleri yarım santim kalınlığında tatlı tabağı boyutunda açmak yeterli. Sizler isterseniz tercihinize göre daha büyük veya daha küçük ekmekler de hazırlayabilirsiniz. İsterseniz bu ekmeklerden daha fazla hazırlayarak derin dondurucuda da saklayabilirsiniz. Bu kalınlıkta, bu boyutta açmak yeterli. Şimdi diğer bezelerimi de aynı şekilde hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum bezeleri yağlı kağıt serili tepsiye alıyorum. Üzerlerini örtüp beş on dakika tepsi mayası aldırdıktan sonra su dolu bir sprey vasıtasıyla üzerlerine su püskürtüyorum. Bu işlem pişme esnasında ekmeklerin kurumasını engelliyor. Hazır olan ekmekleri iki yüz elli derecede ısıtılmış fırına pişmeye gönderiyorum. Pişme süresi çok kısa sürüyor. Dikkatli pişirmenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir şekilde kabararak kızaran pişen pita ekmeklerini fırından alıyorum. Üzerine temiz bir sofra bezi örtüp beş on dakika dinlendirdikten sonra servise hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi altı üstü çok güzel kızararak piştiler.
Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tarifimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bu yumuşacık ekmeklerin iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Yumuşacık, çok lezzetli bu ekmeklerin arasına sevdiğiniz ürünleri koyarak servis edebilirsiniz. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.